Merhaba arkadaşlar. Şimdi puzzle oyunumuzu oynayacağız.
Hadi o zaman yapsana anneciğim. Aa, ne onlar?
Kedi çocuk.
Başka? Ne vardı orada, ne vardı?
Ne vardı?
Kedi çocuk ama. Başka bir de ne vardı orada? O neydi?
Kertenkele.
Kertenkele.
Bu baykuş kız.
O neydi? Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar, bugün videomuzda kızımla birlikte, hatta kızım bu pi, e, neydi o?
<laughs> Puzzle.
Evet, ben unuttum ama kızım hatırlattı bana. Puzzle'ı kızım yapacak. Hadi anneciğim yapmaya başla bakayım.
Elimle mi?
Boş, boz onu, boz onu.
Böyle mi?
Evet, sen yapıyordun ya. Hadi bakalım.
Ama tersime çevirmeyecek değil mi bunlar?
Nasıl istiyorsan öyle yap bakalım.
Oha! Oha!
Düştü mü ya? Dur ben kızıma şu altta düşmüş onu alayım.
Bunun başkası mı?
Vereyim. Başka nereye düştü? Başka da düşmemiş. Hadi oynayalım bakalım.
Anne, mavi çoraplarını seviyorlar değil mi?
Evet.
Görüyorlar değil mi benim ayaklarım?
Çok görmüyorlar ama şimdi şöyle gösterelim. Ayaklarında beyaz mavi çizgili çorabımız var. Çok mu seviyorsun çoraplarını?
Görüyor muyum?
He?
Gördüm ben.
Evet, gördün sen. Hadi bakalım.
Ben bunu şimdi bunu
Hadi yap bakalım.
yerleştireceğim.
Evet, o oraydı. Aferin benim kızıma ya. Aferin benim balıma ya.
Bunun şeklini de buldum. Gülüyor bu.
Ya ya, evet. O.
Onun karesi, bunun antenleri nerede?
Şimdi böyle hepsini yüz edelim. Sen gör.
Ben bundan istiyorum.
Şöyle. Görerek yaparsan daha iyi olur. Bakalım.
Ay, şunu şöyle koyalım.
Evet.
Ay, olmadı anne.
Birazcık diğer tarafa doğru yanaştırırsan olacak galiba anneciğim. Şimdi bak.
Oldu anne.
Heh, evet oldu. Aferin sana. Bak şimdi. Şöyle yapacağız ya. Bu da buraya oturdu. Gördün mü? Birazcık hafif. Doğru yere bulmuşsun. Bakayım. Bak oldu. Bak birazcık şöyle yapalım. Hı.
O nereye anneciğim? Baykuş kızın yanına mı?
Buraya. Evet.
Güzelce koyuyoruz. Aferin sana. Biraz daha dibe yanaştır. Duvar, duvara doğru. Şöyle. Tamam. Heh. Diğerlerini bul bakalım. Bakalım bakalım. Kart, o neydi? Kerten? Lele'nin
Karta. Ne? Ne?
nin başı mıydı?
Aa.
He. Hadi o zaman başka bir tane yap bakayım. Aferin sana.
Şimdi bunu.
Bakayım bakayım bakayım. Aferin. O neydi? Kedi çocuk muydu?
Evet.
Aferin kızıma.
Başını koydum.
Aferin sana ya.
Böyle miydi ya?
Sen biliyorsundur onu. Aferin.
Bunu buraya. Böyle miydi?
Sen yaparsın. Aferin benim kızıma.
Böyle miydi?
Aferin.
Böyle miydi ya?
Evet. Bakalım bakalım yapabilecek mi Zümra yap. Aferin. Alkışlıyoruz Zümra'yı. Çok güzel oldu.
Bunu şuraya koyacağım.
Yok şimdi arkadaşlarına göster onu. Tamamen yapılmış halini göster. Göster arkadaşlarına. Böyle bize doğru döndür. Aferin. Arkadaşlar. Arkadaşların da yapsın mı?
Turuncu. Hı hı.
Bunlardan yapsın, oynasınlar. Çok güzel değil mi?
Evet, şimdi.
Şimdi
Hayır.
videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayacaklar.
Hayır anne.
Anneciğim onu da çekeceğiz biz, tamam mı? Şimdi bu videomuz bitti.
Hayır.
Bir bay bay yap aşkım.
Hayır.
Ben yine video çekeceğim sana. Heh. Hadi bakalım. Bir bay bay yapar.
Bay bay.
Kanalımıza.
Abone kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın.
Videomuzu beğendiğinizi tıklayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.